Más agresivo, más tener más confianza para hacer uno uno, entrar en el área grande y también mejorar eh, en nuestra área grande, eh, defender mejor. Claro que sabemos que llega un equipo grande de Turquía, tienen eh, unos jugadores muy interesantes y buenos individualmente, pero no somos inferiores. Yo espero que los chicos lo van a demostrar en el campo, que se puede jugar uh, contra esos equipos.
Evet, birazcık değişim göreceğiz. Bu gerekliydi. yüzde yüz olacak bu. Samsun'da e, iyi oynadık. Bunu da tekrar etmek istiyoruz. E, pozisyona çok, e, pozisyonu çok tuttuk, topu çok tuttuk. Fakat bu asla yeterli değildir. Çünkü size top tutmak puan kazandırmaz. Bizim üçüncü bölgede daha etkili olmamız gerekiyor. Daha agresif olmamız gerekiyor. Daha özgüvenli olmamız gerekiyor. Ve birebirlerde çok daha etkili olmamız gerekiyor. Ceza sahasında daha iyi olmamız gerekiyor. Hem rakibin ceza sahasında hem kendi ceza sahasımızı savunurken daha iyi olmamız gerekiyor. Türkiye'nin büyük takımlarından birine karşı oynuyoruz. Bunu biliyoruz. Trabzon'da da çok gerçekten e, değişik ve iyi profilde oyuncular var. E, onlara karşı oynayacağız. Ama şunu tekrar etmek istiyorum. Bizim takımımız asla onlardan daha kötü bir takım değil. Ben oyuncularıma çok güveniyorum ve e, çıkıp sahada düzgün bir şekilde futbol oynamaya çalışacağız.
Tenemos uh, buena calidad, pero espero con uh, la llegada de Sam uh, Larsson, uh, David Fofana y claro, cuando vuelve todavía Kranevitter, que el equipo uh, será más, más completo. Pero bueno, la vida es así, el fútbol es así, uh, todo va muy rápido en el fútbol. Estás arriba y en tres semanas estás abajo y al revés. Es decir que para mí na- nada cambia, yo estoy uh, como siempre positivo, con los chicos estamos trabajando y yo creo que eso va a cambiar y puede ser también contra el Trabzon, ¿por qué no?
Bence hedeflerimizin çok arkasında e, değiliz. Çünkü açıkçası transferlerimiz Eylül'de geldi. Çok geç geldiler. E, sadece milli e, bu şu ana kadar Ricardo oynayabildi tam bir maç. E, Ricardo Esgaio oynayabildi. Ve şu andaki oyuncularımız sezondan baş, sezon başında oy-, e, elimizde olan oyuncularımız Süper Lig seviyesinde e, tecrübesine sahip değillerdi ve bu yüzden de acı çektik. Ama e, şu anda takım da gelişiyor, transferler de geldi ve daha tam bir takım göreceğiz bundan sonra. E, şu ana kadar maalesef o tecrübe ve oyun içinde akla sahip değildik. E, bu yüzden de üçüncü bölgede e, zayıf olduk. E, ve üçüncü bölgede maç kazanırsınız. Hem kendi üçüncü bölgenize hem de rakibin üçüncü bölgesinde maç kazanırsınız. Ama şu anda e, o kaliteye artık sahibiz. Sam Larsson geldi, ileriye hatta David Fofana geldi ve Matias Kranevitter de aramıza döndüğü zaman takım çok daha komple, daha bütün bir takım olacak. olacak.
E, biliyorsunuz futbolda çok e, hızlı gelişen bir oyun. Bir gün dünyanın tepesindesinizdir, bir gün de dibindesinizdir. E, biz de böyle olacağına inanıyoruz. Yani bu, bu sürece inanıyoruz. Takımıma güveniyorum. E, her zaman pozitifi görmeye çalışıyorum ve Trabzon'a karşı güzel bir oyun çıkartacağımızı düşünüyorum.
Y ser más uh, listo para ser mejor. Pero nosotros uh, espero que vamos a seguir uh, jugando a la pelota y que vamos a mejorar mucho en la, en la fase de ofen- en la fase ofensiva en los últimos treinta metros. Es nuestro grande problema.
Evet, eee, Rus Ligi'nden geldim. Açıkçası Türkiye ve Rus Ligi arasında daha fark olduğunu söyleyebilirim. Rusya'da daha çok eee, kısa bir futbol oynanmaya çalışıyor. Daha düzgün bir futbol oynanmaya çalışıyor. Fakat Türkiye'ye geldiğimde e, gördüğüm şey daha uzun oynanıyor burada. Risk almıyor e, oyun kurulumunda oyuncular E, ve daha çok e, topu ileriye oynuyorlar. E, risk alınmıyor ve kısa oynanmıyor burada. Ama tabii ki de her ligin artısı ve eks- eksileri vardır. Ve benim de buna alışmam gerekiyor. Ee, bazı takımlar daha çok savunmaya önem gösteriyor. Bazı takımlar da çok daha direkt uzun oynuyor. Ve dediğim gibi bunu kabul edip alışmam gerekiyor. Benim de bu lige alışmam gerekiyor. Ee, ve e, artık bunlara da hazır olmamız gerekiyor. Ee, biz ama her şekilde futbol oynamaya devam edeceğiz. Kendi felsefemize ödün vermeden futbol oynamaya devam edeceğiz. Ve e, şu üçüncü bölgedeki problemlerimizi aşarsak çok daha iyi olacaktır bizim için.
Ha llegado una semana con nosotros, pero no, el chico no está preparado para jugar uh, sinceramente ni cuarenta y cinco minutos todavía en el campo, porque si uh, yo pido cuando se pierde pelota un pressing agresivo arriba, uh, hacer llamadas por detrás de espalda, David todavía no está preparado. David tiene, puede ser veinte minutos, treinta minutos de gasolina en sus piernas, nada más. Uh, él tiene que trabajar y claro, nosotros tenemos, uh, tenemos que tener la paciencia y esperar cuando estará, por ejemplo, a ochenta por ciento uh, listo. Pero es una buena calidad que nos va a dar la calidad en los últimos treinta metros en el área grande y también para aguantar la pelota en el campo del oponente. Su trabajo de cuerpo está muy bueno.
Evet, e, bir haftadır aramızda fakat maalesef şu anda kırk beş dakika oynamak için bile hazır değil. E, şu anda yirmi dakika, belki bilemediniz yarım, e, yarım saat oynayabilecek e, bir durumda. E, ama bunun için de sabırlı olmamız gerekiyor. E, bir şey riske etmememiz gerekiyor ve çalışması gerekiyor. yüzde seksen hazır olduğu zaman belki biraz daha uzun süre vermeyi düşünebilirim. Çünkü onun kalitesine üçüncü bölgede özellikle ceza sahasında çok ihtiyacımız var. Ve gerçekten vücudunu çok iyi çok iyi kullanabilen bir oyuncu. Buna kesinlikle ihtiyacımız e, olacaktır ileride.
The coach is right. Like I'm not like I not say like I would say eighty, eighty, eighty percent, you know.
But we work on this and then, uh, make like me, uh, like, um, to have like the to take the hundred percent to be like fit and, and sharp on the game and ready also for the game for ninety minutes. Why not?
Evet, e, hoca haklı. Belki şu anda yüzde seksen hazırım. Ama e, daha da çalışmam gerekiyor. yüzde yüz olmam gerekiyor ve doksan dakika oynamak istiyorum ben de. Bunun için hazır olmam gerekiyor.
Çok potansiyelli bir futbolcu, genç bir futbolcu.
Yeah, you have a huge potential. You're also young.
Daha önce ligimizdeki başka takımlarla da adı anılmıştı transfer dönemlerinde.
You also, yeah, also in the, during the transfer window, the other teams were talking about you as well.
Kendi kariyeri hakkında, hedefleri hakkında neler söylemek ister?
So about your career, about your objectives, what would you like to say about this?
Uh, I don't, I don't have anything to say about this. Life is life, and football, you know, everything can happen with, in football. So, yeah, we're still working, and then we're still waiting for the, for the good opportunity, and then that's it. Yeah.
Evet, çok söyleyecek bir şeyim yok. Ee, futboluma odaklıyım sadece. Çalışıyorum ama e, hayatta da her şey olabilir. Fırsatları açığım, bekliyorum.
Uh, of course, they are so like, um, in the in the league we, we have the they have like a good, uh, good team also, and they have like a good striker like Osimhen and then like Icardi, this, this those players, you know. And then I think like it's not something. Uh, it's, it's I know it will be hard for, for other teams to, to stop them, you know. But um, I think it's, it's something like, uh, every team need to, to work and then try to, to cut them, you know. It's uh, something like, uh, you know, we need to work on this. Yeah.
Thank you.
You're welcome.
Evet, ligimizde iyi takımlar var. Özellikle Icardi ve Osimhen gibi de çok iyi forvetler de var ligimizde. Bu oyuncuları durdurmak zor ve takımların gerçekten sıkı çalışması gerekiyor bu oyuncuları durdurmak istiyorlarsa eğer.
<laughs> My favorite keeper. <laughs> I will say keeper.
Kepa.
Kepa?
Kepa.
Yeah.
In Turkish League?
Oh, in Turkish league. Uh, uh, oh, what is the name of the, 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 the keeper?
Ederson.
The, the keeper of Galatasaray, the, the old man.
Uğurcan.
Uğurcan.
Yeah.
Uğurcan Çakır ya.
Yeah, yeah, yeah. Love him, I love him. Yeah, yeah. You're welcome.
Thank you.
Yeah.
Evet, e, büyük takıma karşı oynayacağız. E, son maçları kaybettik. Onu düzeltmek istiyoruz. Galibiyet almak istiyoruz. Ona, ona göre hazırlanıyoruz. Evet, e, ben de yeni katıldım. Bayağı çok oyuncu da yeni katıldı. E, yeni yeni birbirimizi tanıyoruz. Biraz zaman alıyor bunlar. E, ama iyi bir takımımız var. E, onu göstermek istiyoruz. Ya tabii e, büyük takımlar tabii daha başka bir motive oluyor. Ama e, biz her maçı kazanmak istiyoruz. Her maçta iyi oyun göstermek istiyoruz. İyi oynamak istiyoruz. Tabii büyük takımlar taraftar falan oluyor. Daha başka bir oluyor. Daha başka bir motive oluyor. Ee, İnşallah o motiveyi gö- gösterip e, iyi bir sonuç alırız. Bence tabii daha iyi bir atmosfer olur. Hem e, yeni statla beraber hem mesafe daha galiba Fatih'te yapıyorlar.
Evet.
E, Mesafe daha, yani çok mesafe olmazsa da daha fazla kişi gelir. Tabii daha başka bir atmosfer olur hem oyuncular için hem taraftarlar için. Evet tabii benim için de çok önemli bir sezon. Buradan tabii bir sene kiralık kiralık buradayım. Yine milli takıma veya başka bir takıma transfer olmak söz konusu benim için. Onun için elimden geleni yapacağım.